Hepinize merhaba çocuklar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber ne işleyeceğiz Tonca?
Zıt anlamlılar.
Şimdi kelimelere başlayalım.
Yaz,
Zıt anlamlısı.
kış,
Cümlede kullanırken ben kış mevsimini çok severim. Kelimemiz
güzel,
zıt anlamı
çirkin.
Cümlede kullanırken
Sen çok çirkinsin.
tabii biz bunları kendi kafamızdan uyduruyoruz çocuklar. Siz başka şeyler de yazabilirsiniz. Peki kelime üçüncü örneğimizdeki kelimemiz ne?
Geniş,
Zıt anlamlısı
dar,
dar. Bu elbise sana dar oldu. Kelimemiz
zengin,
zıt anlamlısı.
fakir.
Cümlede kullanırken
Bu çocuk çok fakir.
çok fakir mi?
Hayır.
Ne?
Bu çocuk fakir.
Aferin. Siyah.
Beyaz,
Aferin. Beyaz elbisemi çok severim. Şimdi zıt anlamlıların anlamını anlayacağız. Yazılışları farklı, anlamları karşıt olan kelimelerdir. Zıt anlamlı sözcükler. Örnek. Ne Tonca örneğimiz?
Örneğimiz birinci büyük adam küçük kıza küçük
Oldu.
olduğundan dalga geçti.
Şimdi Tonca sen ikinci sınıf olduğunda biraz kekeleme yapıyorsun. Birçoğumuzun başına gelebilir. Ondan dolayı kitap okumayı asla bırakmayınız. İkinci örneğimiz genç çocuk yaşlı adamı görünce karşıdan karşıya geçmesine yardım etti. Üçüncüsü nedir?
Şişman adam zayıf oğlanı hemen yere yatırdı.
Aferin. Sorular. Ne var şimdi burada?
Birinci etkinliğimiz
Yukarıdaki ifade boş bırakılan yere hangi sözcük yazılmalıdır?
Şimdi burada ne yazıyor Tonca? Nokta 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 hecelerin bir araya getirilmesiyle oluşan anlamlı ve anlamsız ses topluluklarıdır. Şimdi cümlemizde ne yazıyordu soruda? Yukarıdaki ifadede boş bırakılan yere hangi sözcük yazılmalıdır? Harf olabilir mi?
Hayır.
Hece?
Hayır.
Sözcük?
Olur.
O zaman buraya sözcük yazalım. Sözcük. Hı. Oldu mu? Olmamış. Şimdi sözcüğümüzü de buraya yazdık. Şimdi ikinci sorumuza geçtik. Yukarıdaki cümle kaç sözcükten oluşmuştur? Sözcük bir kelime işte. Ondan dolayı da mesela seviyorum bir sözcük. Çok ikinci sözcük. Babamı üçüncü sözcük.
Hocam,
Dördüncü ve
cevabını ben verebilir miyim?
verebilirsin.
6'dır. A şıkkı.
Aferin. Evet çocuklar, bugünkü videomuzun burada sonuna geldik. Allah'a emanet olun, mutlu kalın, huzurlu kalın.